Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda size birazcık geri alımdan bahsedeceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bazı şirketler hisselerini geri alım yapıyorlar. Peki bu geri alım neden yapılıyor? Bütün hisseler için geri alım olumlu bir haber mi? Buna beraber bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar en son cuma günü baktım. Cuma günü yaklaşık yedi tane hissenin geri alım yaptığını gördüm. Ve bunların kap haberlerinden de ne kadar aldığına baktım. Şimdi sizlere de beraber göstereceğim. Arkadaşlar bir hisse, daha doğrusu bir şirket hissesini geri alım yapıyorsa bunu neden yaptığını bazen KAP'a bildiriyor arkadaşlar. Yani amacının ne olduğunu KAP'ta belirtiyor. O yüzden amacına bakmak lazım. Her şirket geri alım yapıyorsa bu iyidir anlamına gelmiyor. Haberiniz olsun. Yani geri alım yapıyor. Kendisi bile hissesini geri al- alıyor, topluyor. Bu hisse yükselecek kesinlikle diye bir şey yok. O yüzden KAP'a gir-, girip bunun amacına bakmak lazım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi diyelim ki arkadaşlar Cuma günü geri alım yapan şirketlerden bir tanesi Bobet. Bobet'i yazıyoruz arkadaşlar. Buradan kap nokta org nokta tr'ye giriyorsunuz. Bildirimlere nasıl bakacağınızı, geri alımlara nasıl bakacağınızı bu şekilde de göstereyim arkadaşlar. Buradan ben Bobet'e baktım. Bobet'e yazdıktan sonra burada arama yerine basıyoruz. Gördüğünüz gibi aşağıda ne görmek istiyorsanız hepsi de çıktı. Buradan da bildirimlere tuş tıklıyoruz arkadaşlar. Buraya tıkladıktan sonra şöyle aşağı doğru indiğiniz zaman zaten konu içerisinde geri alım diye yazıyor gördüğünüz gibi en başta. Çünkü bu cuma günü geri alım yaptı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi önceden de geri alım yapmış. Burada da bilgiler var. Arkadaşlar buranın üzerine de tıkladığımız zaman gördüğünüz gibi bütün bilgiler burada mevcut. Şimdi şöyle aşağı doğru inelim. Gördüğünüz gibi geri alım programı çerçevesinde demiş. Geri alımın amacını yazmamış arkadaşlar. Şöyle de aşağı doğru indiğimiz zaman hangi tarihlerde ne kadarlık geri alım yapmış görüyorsunuz. Hepsini görüyorsunuz. İşlem tarihi mesela on yedi Ocak'ta, yirmi Ocak, yirmi dört Ocak, yirmi beş Ocak böyle gitmiş. En sonda da üç Şubat'ta geri alım yapmış. Burada da ne kadar geri alım yaptığı yazıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada da maliyeti yazıyor. on dört nokta kırk dörtten geri alım yapmaya başlamış. Şu anki fiyatı on iki kırk üç. Gördüğünüz gibi geri alım yapmasına rağmen fiyatı düşmüş arkadaşlar. Ve bu şekilde de ilerliyor. Geri alım yapma amacını Bobet yazmamış. Şimdi bir başka şeye bakalım, bir başka hisseye bakalım, şirkete bakalım arkadaşlar. Bakın bu geri alım amacını yazmamış. Bu hisse kötü alınmaz falan öyle bir şey demiyorum arkadaşlar. Benim burada size anlatmak istediğim geri alımı anlatıyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bir de diğer başka bir hisseye bakalım. Arkadaşlar bu da Medtr Tıbbi Malzeme hissesi.
medtr diye geçiyor kod olarak. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada da deminki yaptığım işlemleri yaptım. Arama bölümünde bu şirketin ismini yazdım, bu hissenin ismini ve bildirimlere baktığım zaman gördüğünüz gibi bakın burada söz konusu geri alımın amacı diye belirtmiş arkadaşlar. Şirketimizin faaliyetlerinin gerçek performansını yansıtmaması sebebiyle pay sahiplerini korumak ve sağlıklı fiyat oluşumuna katkıda bulunmak amaçlanmaktadır diye çok güzel bir açıklama yazmış arkadaşlar. Peki bunun geri alımları nasıl olmuş, bir de ona bakalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi iki bin yirmi üçün on bir Ocağı'nda geri alıma başlamış. Burada kırk bin tane almış. otuz yedi lira yetmiş altı kuruştan. Sonrasında bir gün sonra yine almış yirmi bir bin. Bir gün sonra on üçünde bir daha almış. on yedisinde, on sekizinde baya baya alımlar yapmış bu arkadaşlar. Küçük küçük de olsa. Gördüğünüz gibi ilk başta otuz yedilerden başlamış. Sonra kırklara, kırk birlere çıkmış fiyat. Sonra baya baya bir düşmüş. Şu an en son ayın üç Şubat'ta almış gördüğünüz gibi. Neredeyse yaklaşık bir ay geçmiş. İlk başta alış fiyatı otuz yedi iken üç Şubat'ta otuz üçten almış. Yani yine hissenin fiyatı düşmüş arkadaşlar. Zaten bu şöyle bir şey arkadaşlar. Son sekiz dokuz gündür arka arkaya piyasa düştü biliyorsunuz. O yüzden zaten bütün hisseler düştü. Ama e, şirketlerin bu şekilde geri alması da belki geri alım yapmasaydı çok daha ciddi bir şekilde düşerdi. En azından hissesini korumuş arkadaşlar. Böyle bir şekilde alıma devam ediyor. Eğer aşağı tarafa bakarsanız daha uzun e, bilgiler var arkadaşlar. Bazı şirketler de e, ne kadar geri alım yapacağını ve bu geri alımların hangi tarihe kadar devam edeceğini falan her şeyde yazarlar kaba, bilginiz olsun. O yüzden bu açıklamaları daha detaylı okuyabilirsiniz. Burada da bim, diğer sayfada da bim'i görüyorsunuz arkadaşlar. bim'de iki yüz bin adet geri alım yapmış yüz yirmi beş liradan. Burada da açıklamayı yazmış görüyorsunuz. Pay fiyatının şirket faaliyetlerinin gerçek performansını yansıtmaması demiş arkadaşlar. Yani demiş ki benim hissemin fiyatı bu olmamalı. Bu fiyat benim hissemin gerçek fiyatı değil demiş ve hissesine destek çıkmış arkadaşlar gördüğünüz gibi. Geri alımlar yatırımcılara genelde olumlu olarak yansıyor arkadaşlar. Çünkü e, geri alım yapan şirket hissesinin arkasında duruyor e, imajı çiziyor genelde ve o yüzden de genelde geri alımlar insanların gözünde gayet güzel gözüküyor, bilginiz olsun. Şimdi size bir de e, şöyle arka arkaya geçiyorum. Göstermek istediğim şey uzun vadeli geri alımlarda ne olmuş ona bakmak istiyorum. Mesela burada şu an baktığım arkadaşlar mobilya şirketi. Şöyle yukarıya da geçeyim. Gördüğünüz gibi Doğanlar Mobilya. Doğanlar Mobilya'da geri alım yapıyor arkadaşlar. Söz konusu geri alımın amacı pay fiyatının şirket faaliyetlerinin gerçek performansını yansıtmaması demiş. Yine aynı şekilde gördüğünüz gibi iki bin on sekiz yılında dahi geri alım yapmış arkadaşlar. O zaman geri alım yaptığında hisse senedinin fiyatı bir lira elli sekiz kuruşmuş ve baya baya arka arkaya geri alım yapmış. iki bin on sekizin Haziran ayında geri alım durmuş. iki bin yirmide tekrar yapmaya başlamış. iki kırktan başlamış. Gördüğünüz gibi iki bin yirmi birde falan da devam etmiş.
Ve şu an hissenin fiyatı altı lira doksan dört kuruş. Gördüğünüz gibi iki bin yirmi üç yılında bu fiyatlara getirmiş hissesini. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde hisse yükselmiş, hissesinin arkasında durmuş ve hala da geri alımlara devam ediyor. Ama burada Doğanlar Mobilya'nın bir şeyi var. Ciddi bir şekilde aralık koymuş arkadaşlar burada. Gördüğünüz gibi iki bin yirmi birde bitmiş. Sonra iki bin yirmi üçte tekrar başlamış. Doğanlar Mobilya'da hissesini geri alan bir şirket gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu da Medical Park. Bu da hissesini geri alan bir şirket. Ee, bunu da size anlatmak istediğimi göstereceğim. Gördüğünüz gibi yirmi yedi Mayıs iki bin yirmi ikide hissesini geri almaya başlamış arkadaşlar. İlk geri alma fiyatı otuz dört lira elli altı kuruş. Arkadaşlar bu şirket hissesini geri ala ala gördüğünüz gibi ilk başta fiyatlar düşmüş bile. otuz üçlere falan inmiş. Bayağı bir uzun süre aynı fiyatlardan takip etmiş. Buralardan iyice toplamış ve yavaş yavaş gördüğünüz gibi çıkmaya başlamış. kırklara gelmiş, kırk iki, kırk üç, tekrar kırklara düşmüş. Ve gördüğünüz gibi yavaş yavaş da olsa güzel güzel hisse senedini yükseltmiş arkadaşlar. Ve bu hisse senedi seksenlere yakın fiyatlara geldi arkadaşlar, bilginiz olsun. İlk baştaki alım tarihi neydi? Bakalım beraber, yirmi yedi Mayıs iki bin yirmi iki. Peki bu ne zaman yetmişlere gelmiş? Şöyle bir geçelim. Görüyor musunuz? Yani bakın bir sene bile geçmeden altı ayda doksanlara gelmiş arkadaşlar. Şuraya bakın. Ne kadar arkasında durmuş görüyorsunuz ve güzel bir şekilde de hissesini yükseltmiş. doksanlara gelmiş arkadaşlar. otuz dört liralardan yaklaşık üç katına çıkarmış altı ayda. Ve sonradan da tekrar geri düşüm oldu. Şu an en sonki fiyatına baktığımız zaman seksenlerde falan geziyordu. yetmiş sekizlerde şu an arkadaşlar ama Cuma günü yine geri alım yapmış gördüğünüz gibi. Ve hala şirket hissesinin arkasında duran bir şirket gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde de yükseltmiş arkadaşlar fiyatını. Bir başka geri alım yapan şirket de arkadaşlar Esenboğa Elektrik. Bu da dokuz Eylül'de geri alıma başlamış arkadaşlar. Amaç olarak da herhangi bir şey yazmamış. Gördüğünüz gibi geri alım programı çerçevesinde diye bir açıklama var orada. O da çok ciddi bir açıklama değil. otuz dokuzlardan almaya başlamış. dokuz Eylül iki bin yirmi iki yılında ve altmışlara kadar çıkarmış arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? dokuz Eylül'de almış. yirmi bir Ekim'de yaklaşık yüzde elli artmış arkadaşlar hissenin fiyatı. Yani gördüğünüz gibi demek istediğim geri alımlar genelde faydalı oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buralara baktığınız zaman seksenlere falan çıkmış. Diğer cuma günü geri alım yapan şirket ise evet Esenboğa'yı da göstermiştik. Bir de medtr var arkadaşlar. Onu gösterdik mi tam olarak hatırlamıyorum ama Evet, onu da burada göstermiştik. Arkadaşlar bu şekilde yedi tane hisse Cuma günü geri alım yaptı. Bunların hepsine de bir bir baktık. Çoğunun açıklamasında geri alımın amacı yazıyor arkadaşlar. Yani geri alım amacında böyle güzel bir yazının olması da insanı tabii ki umutlandırıyor. O hisseyi birazcık daha yöneltiyor. Sadece buna bakarak işlem yapmayın arkadaşlar. Dediğim gibi her geri alım güzel değil. Geri alım yaptığı halde düşen hisseler de var arkadaşlar. Ama şuna çok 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 dikkat edin. Hissesini satan şirketler var arkadaşlar. Pay satışı yapıyorlar. Bu çok çok e, önemli. E, genelde çok olumsuz etkilenebiliyor. E, mesela geçenlerde hisse senedini kötülememek için adını vermiyorum ama on yedi on sekiz liralardan e, ortaklar pay satışı yaptı ve yedi liralara kadar düşürdüler hisseyi. O yüzden e, satış olduğu zaman çok çok dikkat edin. Bilginiz olsun. Alımlarda gördüğünüz gibi fiyatlar yükseliyor yavaş yavaş ama satışlar olduğu zaman e, alışlar gibi olmuyor. Yani çok daha hızlı, çok daha ciddi bir şekilde fiyat düşmeleri oluyor. Şimdilik geri e, alım yapan hisseler bunlar arkadaşlar. Belki birkaç tane daha vardır. Benim yakaladıklarım bunlar arkadaşlar. Hepsinin de açıklamasını yaptım ben size. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Eğer sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlar bölümünden sorabilirsiniz.